Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bu sabah son derece üzücü bir haberle uyandık. Milletimizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun. Depremde şehit olan, göçük altında kalıp vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet temenni ediyorum. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar temenni ediyorum. Göçük altında şu an bulunan kardeşlerimizin de acilen kurtarılması için çalışan bütün kardeşlerimize güç kuvvet temenni ediyorum. Hem kışın getirmiş olduğu çok ciddi sıkıntılar var. Ayrıca depremin getirdiği sıkıntılar var. Büyük bir zorluk içerisindeler. İşte milletçe burada ciddi bir imtihan veriyoruz. Bakıyoruz ki bütün ülkemizde, başta devletimiz olmak üzere herkes teyakkuzda ve burada mağdur olan kardeşlerimize yardımcı olmak için bir mücadele veriyorlar. Değerli kardeşlerim, biz de İsmail Ağa camiamızın Yurtdışı Hizmet Kurumu İDDEF olarak özellikle Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, Gaziantep'te, Şanlıurfa'da, Malatya'da, Adıyaman'da, Diyarbakır'da, Adana'da ve Osmaniye'de bulunan temsilciliklerimizle acil olarak bölgede sıcak aş dağıtımına başladık elhamdülillah. Malum kardeşlerimizin evleri yıkıldı, mağdur oldular. Bu sebeple o bölgede bulunan kardeşlerimizin vermiş olduğu aynı yardımlarla mağdur durumuna düşen kardeşlerimize bere, mont ve benzeri kışlık kıyafetlerin dağıtımına da başladık elhamdülillah. Bütün Türkiye'de bulunan her bir temsilciliğimize ve kardeşlerimize, sivil toplum kuruluşlarına acil yardım çağrısı yaptık ve şu anda başta İstanbul'dan olmak üzere ülkemizin her bir köşesinden gelen aynı ve nakdi yardımları derhal bölgeye intikalini sağlamak için gece demeden, gündüz demeden ekiplerimizle inşallah teyakkuz halindeyiz. Değerli kardeşlerim, Allah'ın Celle Şanlı Hazretleri bu tip afetlerden bizleri korusun. Dahili ve harici düşmanlardan, gökten ve yerden gelecek olan bütün afetlerden, belalardan bizleri muhafaza eylesin. Tekrarını yaşatmasın. Milletçe şu sıkıntıyı bir an önce göğüsleyip ve buradaki kardeşlerimizin yarasına merhem olabilmeyi bizlere nasip eylesin diyorum. Türkiye'de bulunan her bir kardeşimizin şu anda hassas bir şekilde buraya yardım olma temennisini görüyoruz ve bu çalışmalar dahilinde biz de sivil toplum kuruluşu olarak bölgede yerimizi aldık. Elhamdülillah yeme, içme, giyinme ve barınma gibi ihtiyaçları karşılamak adına elimizden gelen bütün desteği vermek için teyakkuzdayız. Bütün kardeşlerimizden dua beklerken göçük altında kalıp vefat eden, şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar temenni ediyorum. Göçük altında halen bulunan kardeşlerimizin de bir an önce çıkarılması için oradaki çalışan kardeşlerimize Allah'ın güç, kuvvet versin diye temennilerimi burada iletiyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.